Evet arkadaşlar, diğer bölümün hemen ardına çekmek suretiyle hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Hemen oyunumuza geri dönelim. Kayıtlı oyunlar. Evet. Pardon, galiba oyuna yanlış girdim az önce. Hayır, doğru girmişim. Sargos şehrine girip elinde bulunan erzakları, malları satayım. Sat sat sat. 903 lira. Lira değil aslında, dinar. Niçin dinar onu çok merak ediyorum. Niye lira değil de dinar? Şimdi ben bunları alırsam orduyu besleyemem. Aa, aklıma bir şey geldi. Ben bunları satsam ya. Bunları zaten neticede kullanmıyorum. Ver. Ver. Al bunları da en üstte. Zaten üstümde iyi bir tane de zırh var maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Yani şimdilik iyi. Yağmacılardan arakladığım. Nord şehirlerinde dolaşalım. Tyr şehri. Kuzeye mi geçtik? Hayır. Deniz yağmacıları için şehir şehir gezsek. Aha buldum. Yağmacı buldum. Pardon, çapulcu buldum. Ne yağmacısı? Teslim ol ya da öl. Şimdi ben bunları doğrayacağım. Arkadaşlar burada bekleyin. Siz avcısınız. Avcı. Hani böyle ok çekip atanlardan. Kayıt başlamış mı? Evet. Hemen. Bu bölüm de geçen bölüm gibi 10 dakika olacak ya da 11 dakika bilmiyorum. Eyvah, vuramadım. Vuramadım kimseye. Çapulculara düşmem inşallah. Çünkü kimseye vurdurmuyorlar. Aha vurdum birine. Aha. Üf. Kestim birine. Birine daha vurdum. Diğerine vurdum. Vuramadım. Vurdum. Vurdum. Ya kalkan tutup tutup durma. Aha. Üf. Birini daha kestim. Ömrümüz birkaç gün savaşlarda geçecek. İki kişi kaldılar. Hemen onları hallettik. Bir. Vuramadım. Ama ileridekine vurursam geridekine rahat dönerim. Hadi. Oo, kestim düşmanı.
Kestim düşmanın tümünü, 14 askerime kestim. Ve tekerli silahlar 112'ye yükseldim. Vir vir vir. Vallahi yağmacı kesmekten bir hal oldum, ne diyeyim. Ama kesmek zorundayım. Yoksa para kazanamam.
Vektörü 4'e bölemiyorum.
Karakter 16, 17, 18, 19.
Aynen hocam. Şimdi onu 1 bölü 4 ile çarptık.
Tek elli silahlara ver. Çift ellilere ver. Tamam. Şimdi Sargoth'a git. Kendi krallığımızı kuracağız ne de olsam. 2160 lira. Yanımda bulunan askerlerin aldığı maaşta 44 dinar. 2000 dinarım var ama yaramaz. Yağmacı aramak, yağmacı arayak diyeceğim. Yağmacılar bize geldi zaten. Bekleyin. Arkadaşlar bekleyin. Yürümeyin. Siz avcısınız. Sizin attığınız oklar Allah izniyle, Allah izniyle ne oldu? Allah dur, dur, dur. He tamam. Düşmanımı geçtim bir saniye. Düşmanın arkasına sarktım yanlışlıkla. Allah. Nordların kaçak birlikleri sıkıntılı oluyor ya. Kaçaklara denk gelmezsek iyidir. Ok atın, ok atın. Hadi. Aha, kestim birini. Keşke yağmacılardan, Nordlardan birlik kurabilsem. Keşke. Beni düşürür bunlar bu arada he. Kaçmam gerekiyor. Böyle olmaz. Hadi. Oo, kestim. Yağmacı bozuntularını halletmemiz lazım. Eyvah, arada kaldım. Uf. Hay Allah. Koşun, koşun, ok tutun, ok tutun. Sıkın, sıkın. Kaçın. Tekrar hücum edin. Burada bekleyin. Düşmanla elbet karşılaşacağız ama nehiri geçmekle uğraşacağız aynı anda da. Nehirden geçmek sıkıntılı iş be. Yağmacılar tepeye konuşlandı. Bana ok sıkıyorlar.
Ana bayılttılar beni. Ne olacak şimdi? Mecburen. Mecburuz. Mecbur. Mecbur. Ya o adamı yakalarım ben.
Yok yani.
Evet, açık bir alandayız. Burada halledebilirim. Yani inşallah. Karşımızda nehir yoksa iyidir. Varsa sıkıntılıdır.
Bu benim için. Direkt ders başladı ve ayrıca çok mutluyum.
Eyvah, okçu.
Hazırlanıyorum.
Okçuyu geberttim.
Şimdi
Kimsenin amaç bana vurmaması zaten.
hepsinin
Ya gene kafamdan yedim. Huş. Sıkıntılı bir vaziyet ya. Gene önde bırak birkaç askeri. Gene 20 moral. Biraz canım yenilensin. Canım kaç? %16. %19. Bekle bekle. %27.
Şimdi bu şeklimiz şu.
En azından çapulcuları kesebilirim. Abim bekleyin dedim. Çapulculara da bayılacak halim yok. Adamlar en fazla taş atıyorlar. Şu çapulcu grubunu bir yenek de bakarız. Aha, kestim düşmanın kafasını. Kestim be hepsini. İki kişi kaldılar. Tamam, artık bir kişi kaldı. O da kaçıyor zaten. Bırak kaçsınlar. 128'e yükseldi. D. Ağzımıza da tükürdüler. Ağzımın ortasına çötelenk. Kestim düşmanın kaburgasını.
Değiştirerek.
Ya Rabbi şükür. Nord okçusu bastım bir tane de. Yeni askerler toplamam da gerek aynı anda. Paramı almışlar mı? Hayır, almamışlar. Allah'tan onu almamışlar. 11 kişi olduk gene. En yakın talimhanede askerlere eğitmem lazım. Böyle olmaz. Böyle hayatta olmaz. 17 kişi olduk. Şu malları biz bir satak. <clears throat>
N'nin normu çarpı kosinüs teta olarak bu formül, yani şu kosinüs teoremini bizim şeklimize
27, 30 verdik. İyi.
şimdi burada bazı işlemler
Şimdi en yakın talim diyarına gideceğiz ama
teta eşittir şeklinde bir formülasyon bulabiliriz.
evet arkadaşlar, bu bölümü de burada sonlandıralım. Görüşmek üzere. Bay bay.